Vay be. <laughs> O ne abi ya? Vay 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 vay. Vallahi bu, bu kadar açılacağını ilk defa görüyorum ha.
Ya bunun daha büyüğünü açabilirsin.
Daha büyüğünü açıyorsun.
Tabii.
Vay be.
Bu hamur küçük olduğundan fazla üstüne gidemeyiz.
Abi abi bu nasıl yırtılmıyor ya öyle ya?
Abi kalite.
Vallahi.
Vallahi unun, unun kalitesi, güzelliği, yırtılması.
Vay be.
Kendimiz yırtalım abi.
Bu neydi abi, bunun ismi neydi? Bu ya.
Kol böreği abi.
Kol böreği.
Hı hı.
Vay be. O da güzel. Vallahi süpersin abi ya. Bir tane daha mı yapacaksın şimdi?
Ha, daha çok var abi.
Daha çok mu var? Oo.
Hamur çok. Sen denemek ister misin? Sen de bir dene, ne var ya?
Yok abi, ben beceremem bunu ya vallahi.
<laughs>
Ben hayatta beceremem. Bak başladık.
Ha bak kimdir oğlum ya?
Müslüm.
Aç aç. Bir buyur abi.
Alo. Alo. Söyle Müslüm abi.
Onu, onun ikisini birleştiriyor değil mi abi?
Başkanın parçaları
Hı?
İkisini birleştiriyor öyle.
Yok, ayrı ayrı açıyor abi bunlar.
Börek var, börek var.
Yok hani iki tane üst üste oluyor ya.
He he. Daha ince düşmesi için, daha güzel düşmesi için iki hamur birbirine, iki hamur yani.
Ne? Kol böreği mi? He tamam tamam, el parçası sen iyi, iyi yedin. He biliyorum biliyorum. Onlardan mı getirsin? Tamam. Tamam. Çıktı çıktı, şimdi çıkardım ben. Tamam. Geri gelirken bir, birkaç tane el, el parçası getirsin.
Tamam.
Bizim mi şimdi o?
Hı hı.
Ema, ema giderken niye götürmedin?
Ne bileyim.
Abi sen nasıl çekiyorsun öyle geliyor ya.
E abi hamur da.
Vallahi ya sen sen senin elin böyle şey gibidir abi.
Hamur abi, alışmışız kardeşim. Hamur. Sen bu işi yap, bu işi.
Dur bir dakika kend, kendimizi de gösterelim öyle.
<laughs> Nasip olursa o bir tarafa geçtiğimiz zaman videoya atacağım abi.
Abi bunu bunu Facebook'a koysam bir sorun olur mu?
Yok, daha güzel. Herkesin var ya, çok insanın var.
Vallahi hiç hiç görmedim öyle.
Ha var. Yani boyoz nasıl yapılır diye bizim hayırlı işler Ahmet benim yanımda çalışan çıkıyor.
Tamam. Tamam. Selahattin abi ben bunu Facebook'a atacağım, haberin ola.
Tamam abi, bildiğin şekilde yap. Fark etmez. Daha iyi. Herkes tanır bizi.
Selahattin Usta'nın börekleri. Ha öyle. Boyoz da öyle mi açılıyor abi?
Boyoz öyle açılıyor. Boyozun şekli böyle değil. Daha onun şeyi kısa oluyor.
Ha, kısa oluyor değil mi? En uzunu bu yani.
Evet, bunu çünkü kol böreği olduğu için bu bir daha böyle ortadan kesiliyor.
Hmm. Bu da bitti. Videomuz sona eriyor.